Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva Çelik. Şimdi ikinci videomuza geçiyorum. İlişkilerle alakalı sorgulama yaptığım. Ee, burada da gölge ilişki dinamiğini aramaya çalışıyorum. Psikolojide gölge benlik kavramı oluyor. Yani insanların kendi bastırdığı yönlerini partnerinde araması gibi. Hangi özelliğinizi partneriniz üzerinden yaşıyorsunuz? Sizin için çekici olan ama bilinç altında korktuğunuz şey nedir? Yani kendi bastırdığınız bir yönünüzü partneriniz e, üzerinden yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi Kılıç Şövalyesi e, bastırdığınız ama partnerinizde aradığınız yön noktasında şöyle bir şey gösteriyor. Biraz meydan okuyan, e, agresif bir figür olarak görünüyor. Yani sizin doğrudan ifade etmediğiniz, ifade etmekten çekindiğiniz, fazla cesur veya fevri bulduğunuz bir yönünüzü partneriniz üzerinden deneyimlediğinizi gösteriyor. Yani belki siz daha temkinli davranıyorsunuzdur ama partneriniz hızlı kararlar alıyor, cesurca harekete geçiyor. Yani bilinçaltınız bu yönünü çekici buluyor. Şimdi e, partnerinizle yaşadığınız gölge dinamikte ay kartı çıktı. Ay kartı bilinçaltı korkularımızı, belirsizlikleri, illüzyonları gösteriyor. E, partnerinizle ilişkinizde net olmayan bir şeyler var ve e, gölge yönlerinizi net göremediğiniz için ona yansıtıyor olabilirsiniz. Yani partnerinizin bazı yönleri sizi hem çekiyor hem de korkutuyor. Yani gerçekleri tam görememek, yanlış anlamak e, bu gölge dinamiğinin bir parçası olabilir. Onu söyleyebilirim. Ay kartı çok derin bir kart. E, kısaca ben özet geçmeye çalışıyorum size. Şimdi bu dinamiği nasıl dönüştürebilirsiniz? E, büyücü kartıyla burada sonuç bulmaya çalıştım. Büyücü e, burada bilinçli bir yaratım, irade gücünü gösteren bir enerji, farkındalığı olan bir enerji. E, o yüzden gölge yönlerinizi partnerinizde aramaktan ziyade onları kendinizde keşfedip dönüştürmeniz gerekiyor. Ben bunu e, sıklıkla söylüyorum aslında. Kendi içsel yönünüze dönün, kendinizi görün, kendinizi tanıyın. Bu ilginç bir ifade gibi gelebilir ama kendimizi tanımıyoruz. Yeterince kendimizin farkında değiliz. Kendi potansiyelinizi görmek manipülasyonlardan kaçınmanızı sağlayacak ve gerçek gücünüzü fark edeceksiniz. Yani ilişkide de şunu yaşamış olacaksınız. Kendi gölge yönlerinizi karşı tarafta e, aramak yerine, onda yaşamak yerine bunları dönüştürdüğünüz için ilişkide daha sağlıklı bağlantılar kuracağınız, daha tamamlandığınızı hissettiğiniz ilişkiler içerisinde olacağınız e, durumlar yaşayacaksınız. Ama bunların e, hani bir şekilde dönüşmesi de gerekiyor. Uzun ve yorucu bir süreç olabilir ama kaçmamak gerekiyor. Sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.